Geldiniz yeni bir Red Ball videosuyla. Yani yeni videolarımla karşınızdayız yeni videolarımızla. Biz bundan açmıştık. Sizden baştan başlayabiliriz bir gün. Arkadaşlar bir kere bunu oynayalım. Yani bir bunu bitirelim bütün bölümlerini. Hatta arkadaşlar baştan başlayarak sona doğru oynayalım. Hadi bakalım. Çık buradan, bölümlere gel. Şu ay bölümünü geçeceğim bu arada. Şu ay bölümü çok gıcık. Bu ay bölümünü geçmek için ben kaç yıldır aldım. Arkadaşlar kaç kere PUBG Mobile yazmış bir yoruma. Benim Brawl Stars videolarıma. PUBG Mobile gelecek söz veriyorum ama son 10 kişi daha abone olmalı. Yani bizi izlediğiniz için sağ ol arkadaşlar. PUBG Mobile videosu gelecek. Devamı gelecek yani PUBG Mobile videolarından. Arkadaşlar bu izinlerimiz geçmişteler. Arkadaşlar var ya, bu bölümde eskiden çok zorlanmıştım. Ama şimdi easy peasy diyerek geçiyoruz diyor. Pişt. Sen koca oğlum. <laughs> Bakın nasıl geziliyor ya arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben de bir şey çıkamadım mı kolay diyorum. Easy peasy kardeşim. Arkadaşlar bu sularda boğuluyor genellikle. Arkadaşlar Red Ball videoları Red Ball videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Red Ball videolarının gelmesi için sizden tek istediğim şey 4 abone daha. Biliyorum Red Bull çok seviyorsunuz. Egemen Kaan artık vermiyor Red Ball videosu. Egemen Kaan'ı biliyorsunuzdur umarım. Biz de ondan küçükken esinlendik. Ondan esinlendik. Arkadaşlar benim bu oyunda bir taktiğim var. Şunu döndürdünüz ya. Sonra size geri gelecek. Dın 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 dın. Hadi ittir ittir ittir. Ah be, olmadı. Hadi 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 arkadaşlar, hadi işte. Arkadaşlar yemin ederim ki bu bölümü de başarıyla geçtik.
Checkpoint'imizi aldık. Atladık ve gol. Mercedes gol attı. Evet, ben şuradan da atlarım da yine aynısını yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada şu çok eğlenceli. Hoppa. Dur, olmadı ya. Checkpoint aldık. Hızlan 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 hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Zıpla.
What a fun game I found.
Geçtik. Evet arkadaşlar, sıkıntı oldu. Kusura bakmayın. Yok canım, ne kusuru. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Egemen Kaan'ı biliyor musunuz? Yani Egemen Kaan'ı bilenler abone olsun da şu PUBG sevenler var ya. O PUBG sevenlere yeni bir PUBG videom geliyor. Ama hani Gumball'ın serisi çıkacak ya. İşte o zaman Gumball'ın yeni serisi çıktığında yapacağım. Bunlar düşmüyor, tamam. Düşmüyor. İyi, tamam. Tamam, easy peasy cheesy kanka. Kanka easy. Şurada yani bize lazım var. Arkadaşlar bu bölümü ben tekrar yapacağım. Bir daha yapacağım. Arkadaşlar neden bir de hani canım diyor neyse. Neden biliyor musunuz? Onun yerine o taşı değil. Onu geçirmeye çalışacağım. Bak ikide bir ben şunları çarpıyorum, takılıyorum ya. Hadi yes, checkpoint'imizi aldık. Hayır. Karesini bir öldüreyim biz. Kareyi öldürdük. Bunu buraya götür. Hadi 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 ya. Üf, arkadaşlar yapamadık. Ama neyse, bedavadan canımız da dolmuş oldu. Allah bize yardım etti yine. Allah diye bir şey yok ya. Ben şaka yaptım. Allah diye bir şey vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hadi yes. Arkadaşlar ya niye bu geri gidiyor? Arkadaşlar kendi kendine geri. Zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar bakın gözüküyor öyle ne yaptım.
Arkadaşlar şuralarda gözüküyor. Ay dur, biz de bulacağız. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Neden öldük harim? Hadi bay bay video. Video bitiyor, bay bay. Biz burayı geçince. Arkadaşlar
What a fun game I found for you.
Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Ya tamam, gel gel gel. Hırhırcı seni. Gel bir daha gel hırhırcı. Seni gidip hırr diye hırlayan hayvan. Burası easy peasy abi bizim için yani. Burası da bizim için easy peasy yani abi. Arkadaşlar, burada geçemeyecek ne var? Hadi bunu böyle yapacaksın. Şuradan da atlayacaksın. Ay, ay, ay. Burası bizim için daha easy peasy. Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size bay bay diyoruz. Ve bay bay.